Öğrencilerimiz, hepimiz bu gayri resmi olan mezuniyet törenine hoş geldiniz. Çünkü esas törenimiz yedi Haziran'da yapılacak. O yüzden bu gayri resmi oluyor. Bölümümüz bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz yılından beri öğrenci almaktaydı. Başlangıçta kırk üç öğrenciyle başlamıştık. Ertesi sene ikinci öğretim açıldı. Derken kontenjanlarımız arttı arttı, yetmişlere vardı. Ve sonra birden muhtemelen cep telefonlarının yaygınlaşmasından ya da bilgisayarlardan bilmiyorum nedense bir anda öğrenci sayımız dibe vurdu. Ve yine bildiğiniz gibi iki yıldır, bu sene üçüncü oldu, öğrenci alamaz hale geldik. Ve bunun neticesinde de artık bölümümüz kapanmış ve öğrencisiz kalmış durumda. Bunlar da elimizde kalan son öğrencilerimiz. Seneye birkaç kişi. Hepsi sizler için olduğu kadar bizler için de değerliydi. İşlerinden bazıları birazdan misafirimiz olacaklar, öyle gözüküyor. Derslerini tamamlayamayanlar kendilerini gidiyorlar. Diğer mezun olacak olanlara hayatlarında üstün başarılar diliyorum. Biz her zaman buradayız ve her zaman bizimle iletişim kesmemelerini diliyoruz. Kendilerine hayatta üstün başarılar diliyorum.
Şimdi de huzurlarınıza yaşadığı tecrübelerinden ve engin bilgilerinden faydalandığımız, yeri geldi babamız, yeri geldi hocamız olarak gördüğümüz ve bizleri torunlarından ayırt etmeden sevdiğini bildiğimiz Profesör Doktor Mustafa Dikici'den birkaç cümle duymak istiyorum.
Sayın Dekanım, Sayın Veliler, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, güle güle gidin. Fakat bir sözleri var Sayın Dekanım, size şahit olun. Mezun olacaklar, iş bulacaklar, çalışacaklar. Kendi paralarıyla aldıkları Çorum'dan geçerken leblebi getirecekler. Uyanık Kayserililer var. Onlar ne getirirler Allah'a emanet. Bunlar şakası tabii, bizi unutmasınlar, biz de onları unutmuyoruz. Zaten dört sene burada kalınca çocuklarımız, torunlarımız gibi oluyorlar hepsi. Hiçbirinin ismini bilmiyorum. Fakat hepsinin resmini çizecek kadar saçı, kaşı, gözü, Dağınıklığı, dertopluğu bizim çocuklarımızdı, sizin çocuklarınızdı. Allah bağışlasın. Bu zamana kadar biz memnunuz. Hakkımızı helal ediyoruz. Onlar sayesinde devlet bize maaş ödedi. Başarılı olurlarsa da olmazlarsa da biz bankamatikten maaşımızı aldık. Ama başarılı olurlarsa daha iyi. Bunu tavsiye ettik devamlı. Hayatta başarılar diliyorum. Çocuklarınızla ne kadar övünseniz yeridir. Biz arada sırada kızdık falan ama sevdiğimizi onlar da bilirler. Hepinize bundan sonra çocuklarınızla, velilerinizle başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Hocamıza konuşmasından dolayı teşekkür eder ve bizler gibi Kırıkkale Üniversitesi'ne veda edeceğinden dolayı biz de sizleri tebrik ederiz.
Şimdi de huzurlarınıza KÜPDAL Müdürü, ayrıca bizim için çok değerli Sayın Profesör Doktor Sedat Ağan'ı birkaç cümle duymak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Dekanım, değerli hocalarım, değerli konuklar, çok sevgili öğrenciler. Evet, bugün güzel bir gün yaşıyoruz. Dört yıl çok çabuk geçti herhalde. İkinci sınıftayken elektronikle başladık. Üçüncü sınıfta nanoteknoloji, e, istatistik fizik. Evet, bu sene bazı derslerde yine spektroskopik yöntemler vardı. Öğrencilik çok güzel tabii. E, dönemin sonuna gelince iple çektiğimiz bu dönem e, bir bakıyorsunuz daha sonra e, keşke biraz daha okusaydık gibi oluyor bazen zaman zaman. Araştırma Merkez Müdürü olarak e, çok güzel araştırma laboratuvarlarına sahibiz. Yüksek lisans ve daha sonra doktorayı düşünen akademik çalışma yapmak isteyen arkadaşlara veya başka yerlerde görev yaparken çalışmalarını sürdürmek isteyen arkadaşlara araştırma merkez laboratuvarları emrinizde olduğunu ben burada teyit ediyorum. <clears throat> Her zaman sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu olduk. Hayatınızda başarılar diliyorum. Güzel günler geçirin, güzel yaşayın inşallah. <clears throat> Hakkınızı helal edin. Evet, çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Hocamıza konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de huzurlarınıza enerji dolu olan ve bu enerjisini her daim bizlere yansıtan Profesör Doktor Abdullah Aydın'dan da birkaç cümle duymak.
Yavaş geldim gerçi ama. <laughs> Ee, hepiniz hoş geldiniz sayın veliler. Ya Mustafa Hocam'ın dediği gibi gerçekten e, yani sizin çocuklarınız aynı zamanda bizim çocuklarımız, kardeşlerimiz oldu. Ya elimizden gelen her şeyi dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Özellikle yani her ders söylediğim üzere şimdi belki bir şeyi daha tekrarlamış olacağım ama fiziğin en temel ifadelerini vermeye çalıştık biz burada. Dolayısıyla bunun üzerine koyacağınız her şey size ait olacak. Yani bundan sonraki akademik hayatınızda ya da iş hayatınızda koyacağınız her yeni bilgi size ait olacak. Biz en temel fizik bilgilerini verdik. Çünkü bugün kullandığımız her şey, yani cep telefonundan elektrikli tüm alet, edevat, her şey e, temel bilimlere ve özellikle de fiziğe dayalı. Ama maalesef işte Türkiye'deki e, durum bugün bu şekilde. Ama mutlaka düzelecek çünkü temel bilimlere e, önem vermeyen ülkelerin ne halde olduklarını biliyoruz. E, yani dibe vurmuş gibi gözüksek de mutlaka yukarıya çıkacağız. E, benim size tekrar e, tavsiyem, yine her ders söylediğim e, şekilde farkında olmak. Yani belki şimdi şu anda bile sorsak, kağıt versek, hadi ya şu Maxwell denklemlerini yazın, hepiniz yazarsınız. Ama, ama önemli olan bu Maxwell denklemlerinin e, anlamı nedir? Ne verdi? Nereden e, faydalandık? Neler söyledi? Önemli olan o. Daima e, yaptığınız işin, yapacağınız işin farkında olun. Hepinize hayatta başarılar diliyorum. Sizi kutluyorum, ailelerinizi kutluyorum. Ee, başarılarınızın devamını diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Hocamızın konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de huzurlarınıza Fen Bilimleri Enstitü Müdürü ve aynı zamanda çok değer verdiğimiz hocamız Doçent Doktor Erdem Kamil Yıldırım'ı davet ediyorum.
Sayın Dekanım, sayın hocalarım, kıymetli veliler, hepiniz hoş geldiniz. Sizler, sizler de hoş geldiniz.
Bir gelse bir bitse diyordunuz, geldi, bitti, gidiyorsunuz. Ee, bundan sonraki hayatınızda ömür boyu mutluluklar, başarılar sizlerin olsun inşallah. Ee, önünüze çıkan hiçbir zorlukta yılmadan, usanmadan, bıkmadan çalışmaya devam ederseniz inşallah bütün engelleri birer birer aşacaksınız. Buna inanıyoruz. Bu donanımınız var. Yolunuz açık olsun diyorum.
Hocamıza konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de huzurlarınıza her konuda bize destek çıkan, her zaman başımız sıkışsa hiç çekinmeden kapısını çaldığımız, bizim için yapılması gerekenin fazlasını yapan saygıdeğer hocamız Doçent Doktor Kutalmış Güven'i huzurlarınıza.
Sayın Dekanım, sayın hocalarım hoş geldiniz. Tabii beni doçent yaptı ama haftaya sınavım var, inşallah doçent olurum. Ben şimdilik yardımcı doçentim. Sizler benim kardeşimsiniz. Mezun olduğunuza çok seviniyorum. Kendi kardeşim mezun olsa ne kadar sevinsem sizin için de o kadar seviniyorum. Ailelere bir şey söylemek istiyorum. Bir dersten kalırlar, geçerler, onlar bir şey değil ama hepinizi tebrik ederim. Mükemmel çocuklar yetiştirmişsiniz. Dört yıl boyunca hiçbir, şahsen ben hiçbir terbiyesizliklerini görmedim. Hiçbir saygısızlıklarını görmedim. Size hayat boyunca mutluluklar, başarılar dilerim. Ama unutmayın ki mezun olduğunuz gün iş bulamayacaksınız. Birkaç yıl bekleyeceksiniz. Beklerken boş beklemeyin. Yüksek lisans yapın, sertifikalar alın, yabancı dil öğrenin. Hiç boş durmayın. Eninde sonunda mutlaka iş bulacaksınız. İnşallah güzel de yuvalar kurarsınız. Hepinize başarılar dilerim.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi huzurlarınıza yardımcı doçent doktor Nermin Kahveci'den birkaç cümle almak üzere buraya davet ediyorum.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Özellikle sayın veliler. Zaten öğrencilerimiz bizim aramızdaydı. Onlar buradaydı. Ee, evet, çocuklarımız, çocuklarınız hak etti her şeyi. İnşallah mezun olduktan sonra da çok güzel yerlere gelecekler.
Yıllar sonra onlarla belki de çok farklı yerlerde karşılaşacağız. Bizim yani öğretmenlerimiz, hocalarımızın yani en güzel tarafı yıllar sonra öğrencilerimizle çok güzel bir noktada karşılaşmak. İnşallah bu arkadaşlarımızla da bunları yaşarız. Dileğimiz, temelimiz odur. Allah yolunuzu açık etsin. Kendinize iyi bakın. Güle güle gidin. Yolunuz açık.
Hocamıza teşekkür ediyor. Şimdi de bir başka hocamız e, Sayın Yardımcı Doçent Doktor Erdem Yaşar hocamızı.
Sayın Dekanım, sevgili veliler, sevgili öğrenciler, hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Zamanında hocam Arsun Hoca'nın bizim yıllıkta yazan şöyle bir sözü vardı. Onu söylemek istiyorum. Sevgili fizik bölümü öğrencileri, bugün fizik bölümü bitirdiniz. Hayatta başarılı olmak için her türlü donanıma sahipsiniz. Hayatta size başarılar dilerim. Böyle demişti bizim yıllıkta. Hayatta başarılar diliyorum.
Hocamıza teşekkür ediyor. Yine hocalardan gidiyoruz sıra sıra yani. Hocam sıktıysak kusura bakmayın. Şimdi de yardımcı doçent doktor Göktürk Yıldız'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Dekanım, değerli hocalarım, saygıdeğer veliler, herkes hoş geldi. Sizlere güle güle. Bundan yaklaşık dokuz yıl önce ben de bu üniversiteden mezun oldum. Allah bana bu üniversite akademisyen olmayı nasip etti. Hocalarımın değerli katkılarıyla sağ olsunlar. İnşallah sizlere de yine Türkiye'deki birçok üniversitemizde akademisyen olma şartı gelir, akademisyen olma imkanı tanınır. Ee, bütün velilere Kutalmış abi de bahsetti. Gerçekten çok teşekkürler. Şimdi biz arkadaşlarla yaşça biraz daha yakınız, daha sıkı fıkıyız. Daha böyle bir abi kardeş ilişkisi yaşadık. Hepsi pırlanta gibi. Yani hiç şüpheniz olmasın. İnşallah en kısa zamanda çok güzel meslek sahibi olurlar ve yuvalarını kurarlar, evlenirler, çoluk çocuğa karışırlar. <laughs> Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ee, helal olsun, canı gönülden helal olsun.
Hocamıza konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi huzurlarınıza Sayın Mustafa Tahsin Güler hocamızı davet ediyoruz.
Merhaba Sayın Dekanım, sevgili veliler ve sevgili arkadaşlarım. Ben dört yıl boyunca bu arkadaşlarım gerçekten hepsini kardeşim gibi gördüm. Ben onlara ilk, ilk geldiklerinde şunu söylemiştim. Benim bir mimar arkadaşım var. Ona bir proje vermişler. Bir yarışmaya katılıyordu. Projenin konsepti, yarışmanın konsepti şuydu. Üniversite hayattaki son tatil yeri. Ee, Konsepti buydu. Bu hakikaten böyle. Ben onlara çok e, nasihatlerde bulunmuştum. Demiştim bir şeyler yapın. Dağcılık kulübü var, oraya gidin bir şey yapın, hani gezin, geziler düzenleyin diye. Çünkü bundan sonra bir daha hiç bunları yapmaya fırsat bulamayacaksınız demiştim. Artık e, bilmiyorum nasıl değerlendirdiler bu geçen dört yıl ama bisikletin var mı? <laughs> Ee, ben gerçekten de bu arkadaşlardan hepsinden çok e, memnunum. E, gerçekten hepiniz çok pırlanta gibi, çok terbiyeli, çok düzgün çocuklar yetiştirmişsiniz. dört yıl boyunca hakikaten Kutalmış Hocam'ın da dediği gibi tek bir saygısızlıkları dahi olmadı. E, şimdi bundan sonra yapacakları tek şey bence bir hedefe odaklanıp e, o hedefe doğru yürümek. Memuriyetse memuriyet, akademik hayatsa akademik hayat. E, bundan sonraki hayatlarında hepsine başarılar diliyorum.
Hoşça kal diyorum okuluma düne.
Selam olsun geleceğe bugüne.
Geleceğe merhaba. Değerli konuklarımız, başarılar elbette gurur vericidir. Çünkü kolay elde edilmez. Mücadele gerektirir, devamlılık gerektirir. Şimdi ismini okuduğum arkadaşları kürsüye davet ediyorum. Hüseyin Şahin, Hulya Akbulut, Yonca Yiğit, Çiğdem Korkmaz, Ece Nurak, Yeşim Şahin. Diplomalarını vermek üzere Sayın Profesör Doktor Saffet Nezir hocamızı sahneye alıyoruz. Arkadaşlarımızı alıyoruz.
Hani kep fırlatmadınız ya. Son son mu? Hadi bakalım. Kafamıza düşer. Vallahi iyi düşer. Vallahi.
İsmini okuduğum arkadaşları kürsüye davet ediyorum. Esma Dinç, Seda Yıldırım, Gül Çakır, Dilek Yiğit, Hazal Şenyürek.
Diplomalarını vermek üzere Profesör Doktor Mustafa Dikici hocamızı da davet etmek istiyorum.
Şimdi de e, Gülşen Karaburcak, Sümeyra Can Polat, Döndü Taşıyan, Murat Berberoğlu, Gökhan Meydaneri'yi sahneye alıyoruz. Diplomalarını vermek üzere Sayın Profesör Doktor Sedat Ağan hocamızı sahneye alıyoruz.
Sevgili veliler, zaman zaman biz akademik bilimsel konferanslar düzenliyoruz. O konferanslara da içli dışlı olsunlar diye bu öğrencileri hep davet ediyordum. Ve onlara diyordum ki gelirseniz beşer puan vereceğim diye. Bugün, bugün öyle bir beşer puanı vaat etmedik. Onun için diplomalarını veriyoruz.
Arkadaşlarımızdan Kübra Öz, Gülay Önder, Gözde Babadağ, Serdar Efe ve Zeliha Kırçan'ı buraya davet ediyorum. Diplomalarını vermek üzere Profesör Doktor Abdullah Aydın hocamızı da kürsüye davet ediyorum.
Sümeyye Poyraz, Nimet Atasay, İlknur Sarıcan, Rüveyda Gülsüm Şat, Banu Keskin. Arkadaşlar siz de böyle alın. Şimdi diplomalarını vermek üzere Sayın Doçent Doktor Erdem Kamil Yıldırım hocamızı kürsüye davet ediyoruz.
Arkadaşlarımızdan Murat Ebu Bekir Taşçı, Osman Karabulut, Ramazan Varol, Selim Kahraman, Buket Katrancı ve Tayfun Yılmaz'ı buraya davet ediyorum. Ve hocamızdan Doçent Doktor Kutalmış Güven'i de vermek üzere diplomalarını buraya çağırıyorum. Doçent kabul ediyoruz biz sizi artık.
Merve Atik, Tuğçe Yağcı, Aslı Yağlı, Kübra Oğuz, Enes Keleş, Nurdan Koca. Arkadaşlarımızı sahneye alıyoruz. Ve diplomalarını vermek üzere yardımcı doçent doktor Erdem Yaşar hocamızı sahneye davet ediyoruz.
Arkadaşlarımızdan Şilde Aydın, Merve Karabayır, Tuğçe Nur Özer, Aşkın Topal ve Emrah Tekin'i buraya çağırıyorum. Diplomalarını vermek üzere yardımcı doçent doktor Nermin Kahveci hocamızı da buraya davet ediyorum.
Şapka yakışmıyor. İyi zayıflamışsın ha.
Tuğrul Aras, Burak Mutlucan, Ünal Kahraman, Burak Mercan, Fatih Şahin, Merve Öztürk.
Modellik yapacağım artık hocam.
Sayın Yardımcı Doçent Doktor Göktürk Yıldız hocamızı diplomalarını vermek üzere sahneye alıyoruz.